Bu nasıl bir ortam ya?
Ahmet yüzünü görelim, yüzünü görelim. Klip gibi. Heh.
Klip gibi mi?
Klip gibi. Mimiklerle.
Sweetheart.
Lan düşürdü şeyini düşürdü.
Kemanı kırdım. Sen de sen de. Babam var ya s**ecek.
Oturduğun yerde niye yüz on üç ya senin?
Abiciğim ya. Yavaş git anlıyorlar. He?
Oturduğun yerde niye B P M'in böyle
Oğlum bu nabız nasıl yapılıyor bu? Bunu da çalalım.
yüksek?
Apple Watch'tan yapıyor Eray.
Benim de Apple Watch'um var.
Ne var sende Apple Watch?
beş.
Aa, ayıplarız.
Siktir git.
En sonunu almamış. Ayıp.
Ayıp. Apple Watch serisi yedi kırk beş milimetre yok mu şimdi senin?
Bu ne yapıyor?
En son çıktı. Ayıp.
Baba ayıpsa o zaman parasını altına alalım chat o zaman. Allah Allah.
Eray atıyor zaten.
Böyle çıtır çıtır sesler eşliğinde bu ufak lokmacıklar haline getirildi.
Keşke zargana olarak büyüseydim. Ömrüm boyunca da yiyip yiyip
Vallahi ya.
Döven dövsün amına koyayım ya.
Oğlum bak yanlış yere odaklanıyorsunuz. Adamın kafasına odaklanacaksınız.
Ali X Mert. Liste bakar mısın? Bakarım Selim. Tamam. Tamam.
Sen benim
Çok mantıklı. Ben senin kıskançlığını puanlayayım, sen benim.
Evet.
Tamam. üç, iki, bir. bir.
altı.
Kaç?
Ananı sikeyim, ben Discord'dalar zannediyordum.
Kaç? altı. altı dedi.
Ya da öyle bir oynayacağız ki adamlar ne yapıyor bunlar kanka diyecekler. Uzatı olacak.
Ne yapalım şimdi anlat.
Bilmiyorum işte orospu ne yapalım ya. En,
Ne?
E, en şeyimiz olun orospu olun.
Anlamsız orospu dedi.
Alakam yok.
Bu ne amına koyayım, yeni gelin gibi hareketler yapıyor. Bu şınav değil ki bu.
Bak kanını canını dişine tak hadi, işini tak hadi, işini yap.
O ne kanka? O ne kanka? O ne kanka?
Yeter mi lan?
Ne yapıyorsun lan?
Yeter mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Team NaOH çok güzeldi, çok eğlendim. Gerçekten harika bir klipti. Harika bir videodu, çok iyi edit. Elinize sağlık Team NaOH. Çok iyisiniz. Mükemmel. Müthiş. Kanala abone olmayı, alttan zile basıp göt unutmayın.
iyi.
Bundan içtim arkadaşlar. Ne olduğunu da siz bulun artık. Cam silme.
Ne? Şey bulanık mı şu an? Bulanık mı?
Heh, e, şey kulaklığımı
Bunu ban yenilen klipmiş bu. Şimdi ben de arada kaynamayayım bu orospu.
seksen yedi doksan otuz bir.
Görmüyorum hiçbir şey. Görmüyorum. Görmüyorum. Neyi vurayım? Görmüyorum.
Amına siktimin salağı.
Abi görmüyorum. Körüm amına koyayım.
Burak vallahi amına atarım yumruğu.
Daha erkenden nasıl bu kadar?
Ya ben izlerim. Baran seni şikayet edeceğim. Sen, sen bittin. Ba- sen bekle. Seni şikayet edeceğim o zaman.
Sinirlenebildin ya. Sen T P'de yenildin mi?
Oğlum, oğlum bak yardıma geliyorum sana. Yardıma. Ben yardıma geliyorum. Sen hala köşede bekliyorsun.
Ben ettim.
Ben orada adamlarla Birine doksan, birine seksen yedi, birine otuz vuruyorum.
Abi ama çok kötü pozisyondayım.
Sen diyorsun ki göremiyorum. Neyi göremiyorsun? <laughs> Sonuncu oldu bana.
<laughs> Vay belli belli.
Saçmalık bro. Şükrü öğretmiş herkese.
Karşı takımdayız lan.
Odana! Git odana! Sabahtan beri oyun oynuyorsun. Ders çalışmadın hiç. Teyzemler geldi sordu bu çocuk kazanamadı dedim.
yetmiş sekiz vurdum site'da bir iç.
Lan Eray! Eray yanımda var Eray!
Eray! yetmiş
Ama bizden değil miydi? Ben onu bizden zannettim.
Burası böyle bizim oda. Buyurunuz. Biliriz anneciğim.
Kilayda mı bu?
Burası böyle.
Doğru bildiniz arkadaşlar, aynısı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Evet, şimdi eski sevgilinizi atmanız için halay performansı sergileyeceğim bu şarkıda. Bu şekilde ayrılabilirsiniz. Pelin Adil Dilek.
<laughs>
Onları düzenli olarak
Lan! Şşt! Chat! Rahat durun lan. Vallahi şu an bak busunuz ha. Nerede o? Bu. Uh, uh, soru işareti. <laughs> Soru işareti.
Temile, temile, temizlemenizi ve müşterinin alanını temiz tutmanızı öneririz.
Allah Allah. Rahat durun lan.
Tamam kardeşim.
Only you.
Bu bir kader mi? Siktir git lan.
Oğlum kadroya bak: Stomage, Crystal Meth, Briscatter, Rootsel, Trial One. Bu nasıl bir referans abi? Ya bu amına kodumun videosunu niye buraya ekliyorsunuz ya? Ya bu Wikipedia ya. Bu video nasıl bir referans olmuş olabilir ya? What kind of referans abi? Nasıl bir kaynakça bu ya?
Kocan böyle sikebiliyor mu lan senin? He? Dur bakayım biraz daha. Kükreme. Aşkım! Oğlum adam Emir gerçekte kurt oldu amına koyayım.
Evet, Ferit'in Cruz değil. Sensen aldım şu an. <laughs> Ananı s**eyim.
Nasıl?
Ferit yardım et. Elimden tut Ferit amına koyayım, elimden tut.
Bu ne kanka amına? Bak bak şunu yap şunu. Şizo. Tır direksiyonu ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ferit abinin peki D P I'yi kaç mesela bu kadar az düşükte oynuyorsa? Kaç? Ferit abimin D P I'yi? sekiz yüz mü? Ananı ben sıfır yedide oynuyorum. D P I'de... Oğlum Ferit abi nasıl çeviriyor amına koyayım?
Oğlum dur, çok kötü.
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Hatırlamazsın, ben unutmam. Nasıl yandım, yüreğim kandı sana. Bir umut avunmaya.
Ben de mi söylesem bir şarkı be?
Hayır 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 hayır. Yo, yo.
Sen hatırlamazsın, ben unutmam. Nasıl kıydı yüreğim kandı sana. Bir umut avunmaya.
I think the girls with their nails done now.